Şimdi öncelikle düşüncenin üstesinden gelemiyorsanız düşünenin üstesinden gelmeniz gerekir. Bakanın açıkladıklarının, yani bu olayın bir suç olduğunu ifade eden, hatta bir anlamda savcılara soruşturma açın, bu adamı cezalandırın mahiyetindeki sözlerine itibar etmemek lazım. Bu bir dibine kadar düşünce özgürlüğü bağlamında şeyler. Bu iktidarın yaptıklarının hiçbirisi savunulabilir şeyler değil. Hiçbirisi. Şimdi bunu nasıl satmak lazım topluma? Sorgulatmamak lazım. Düşündürmemek lazım. Bu iktidarın elinde din adeta bir operasyonel silah haline gelmiş vaziyette. Dince kutsal duyguları istismar ediyorlar. Bunu son maarif reformu, tırnak içinde söylüyorum tabii, olayın uzaktan yakından reformla ilgisi yok. Bir anlamda topluma öyle bir din anlayışı enjekte etmeye çalışıyorlar ki bugün Türkiye'de din, tırnak içinde söylüyorum yine, düşünmeme, düşündürmeme, sorgulatmama disiplini haline geldi. Şimdi yaptıkları da savunulur olmadığı için ne yapıyorlar? Bu dini bir şekilde pompalamaya çalışıyorlar. Anayasanın yirmi beşinci maddesi çok açık, düşünce özgürlüğü bu. Bir de anayasaya göre şeriata karşı olmak, laik demokratik cumhuriyetten yana taraf olmak ve şeriata karşı cephe almak ulusal bir ödev, biliyor musunuz? Bir de şeriat ne? Bir anlamda din, dinsel hukuk. İnsanlığın bir düşünsel evrimi var. Düşünsel evriminde şeriat veya dinsel hukuk sadece bu Müslüman dünya için de değil, Hristiyan dünya için, Yahudi dünya için, başka dinsel ideolojik bakış açıları için de var. Bu olaya teolojik, felsefi olarak da şöyle bakabiliriz. Hani bir söz vardır, işte teolojiyle uğraşanlar bilir, İmanın bile tahkiki olanı makbuldür. Ne demek tahkiki? Arapça bir söz tabii. Sorgulamak, değil mi? Sorgulayarak, sorgulayarak bir sonuca varmak. Şimdi Diamond esasında ne yapıyor biliyor musunuz? Çünkü böyle bir sorgulama ne demek? Diyalektik okuma, diyalektik düşünme yapman lazım. Yani karşı fikir olması lazım. Siz eğer şeriat iyi diyorsanız, hayır şeriat çok berbattır diyeni de dinlemek zorundasınız. Halk diyalektik düşüne yap- düşünce yapabilmek için, bir şekilde doğru bir sonuca varabilmek için her iki tarafı da dinlemesi lazım. Şimdi Diamond esasında tahkiki imana Varabilecek bir açılım yapıyor. Düşünce özgürlüğü bağlamında ve Adalet Bakanı'nın söylediklerinin tümü bilimsel bir gerekçeye dayanmıyor. Anayasal gerçekliği yok. Düşünce özgürlüğü bağlamında söylenmiş. Ama ne yapmaya çalışıyorlar? Sıkışmış vaziyetteler. Bir şekilde halka bunu yutturmaları lazım. Bir de azgın bir azınlık var Türkiye'de. Bakın, azgın bir azınlık var. Şeriatçı, dinci, İslamcı, kafa kesmeci. Bir şekilde bunlara da, çünkü bu aynı zamanda bu partinin çelik çekirdeğini de oluşturuyor. Bunlara da bu yolla mesaj vermeye çalışıyorlar. Şimdi bu bile bu iktidarın normalleşme peşinde olmadığını, top çevirerek bu anormalliği normalmiş algısıyla topluma satmaya çalıştıkları bir algı operasyonu olduğunun bir örneği daha.
Geleceğiz ama normalleşmeye.
yüz beş tane ilahiyat fakültesi var. yirmi bin öğrenci, akademik kariyer, yüksek lisans, doktora, bunları saymıyorum. Camiler, mamiler saymıyorum. altı yüz tane profesör var. Diamond'a verilecek bir yanıtınız yok mu? Felsefi olarak yok mu? Teolojik olarak yok mu? Eğer siz ona saldırıyorsanız, operasyon yapıyorsanız ona söyleyecek argümanınız yok demektir, biliyor musunuz? Teşekkür ederim.